Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Colorful Items yani renkli itemlar modunu, modunu inceleyeceğiz. Ee, güzel bir mod, gerçekten hoşuma giden bir mod. Tabii ki de yine basit ama çok eğlenceli bir mod. Hemen gösteriyoruz şimdi ve şunun da şuradan müjdesini mi vereyim artık, <laughs> haberini mi vereyim ne? Ee, teknik modlu bir survival paketi yapıyorum. Acayip güzel yani, öyle böyle değil. İçinde yani her teknik modu bulabileceksiniz. iki üç tane de böyle şey atarız içine eğlenceli. Ee, sırf şeyleri bulmak için. Hani teknik modlara girişmek için sırf e, eğlenceli modlardan hani biraz daha basit oluyor ya böyle şey bulmak. E, item üretmek falan, işte diamond'dır şeydir. O şekilde hani mesela Tree Horse modunu falan koyarız. Tam eğlenceli mod hani biraz da böyle şey yani e, diamond falan alıyorsun ya. O yüzden hani onu da koyarız. E, ve teknik modlara gerçekten güzel bir e, ilgi geleceğini düşünüyorum. E, ve e, gerçekten güzel olacak yani <laughs> onu söyleyeyim harbiden. Bunu buradan söyleyeyim. Çok zevkli olacak o seride. Ona da e, işte gelince arkadaşlar hemen takip edersiniz. Neyse şimdi başlayalım. E, ne diyeyim? İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Burada birkaç tane, hatta birkaç tane demeyeyim, bütün araç gereçler, yani şurada görmüş olduğunuz bütün araç gereçler e, boyanabiliyor. Yani renkli itemlar mantığı bu. Burada bütün görmüş olduğunuz araç gereçler. E, hatta şöyle göstereyim. E, şurada görmüş olduklarınız. Evet, yanlış olmasın. Yani buradakilerin hepsi, e, chest'tekilerin aynısı zaten, boyanabiliyor. E, hepsi araç gereç. Tüm araç gereçler bakın, Diamond Sword, şey Sword, Stone Sword falan hepsi araç gereç. Onun dışında e, bunu da araç gereç diyebilirsiniz. Bow mesela, yay. Onun dışında makas, Ender Pearl ve e, kar topu da boyanabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın, e, şu Wooden Sword'un şu Wooden Sword'la farkı var. Ne? Üstüne gelince bakın biri boyanabilir. E, dyeable yani yanlış yazılmış burada. Orada bir ortada yine E olması lazım. <laughs> Yanlış yazmış modun yapımcısı. Veya dillerinde bu da kullanılıyor galiba ama doğrusu dyeable diye gördüm ben. E, bu yanlış bir yazılım. Neyse. <laughs> Onu boş verin. E, bakın. Bunu dyeable yazıyor. Yani bu boyanabilir. Bu boyanamayan. Normal bildiğiniz kılıç. Şimdi şöyle göstereyim. Normalde şöyle boyuyoruz. İşte herhangi boyamızı alıyoruz. Açıyoruz crafting'imize. Şeyimizi koyuyoruz. Yanına bunu koyuyoruz. Ama boyanmıyor. Niye? Çünkü bu boyanabilir bir kılıç değil. Bu boyanabilir bir kılıç. Bakın bu şekilde rengini veriyor. Bu şekilde böyle rengini verdirtebiliyorsunuz. Ee, pembeye doğru dönüştü. Mesela alınca böyle normale döndü. Şimdi bu boyanabilir kılıcı nasıl yapıyoruz? İlk öncelikle şöyle yapıyoruz. Ee, bu tahta kılıcı yapıyoruz. Yani normal bildiğimiz tahta kılıcı yapıyoruz. Ee, şunu. Daha sonra bunun yanına bir tane kağıt koyuyoruz. Hemen göstereyim. Bildiğimiz kağıt. Kağıdı zaten nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Sugar cane'lerden. Şöyle kağıdı koyuyorsunuz. Bir de normal tahta sword'unuzu koyuyorsunuz mesela böyle buraya. Artık ne yapıyorsanız. Yanına kağıt, kağıt koyunca bu şekilde boyanabilir oluyor. Her neyse bu boyayacağınız şey. E, tabii şunların içinden olması lazım, yoksa boyanamaz. E, bu şekilde boyanabilir hale çevirebiliyorsunuz. Bakın dyeable oldu. Gördünüz mü ikisi de? Şimdi E, boyanabilir olduktan sonra bu şekilde kağıtla birleştikten sonra yani e, bunu nasıl boyuyoruz? Hemen söyleyeyim. Şimdi daha demin gösterdiğim gibi e, boyalarımızla boyuyorsunuz diyebilirsiniz. İşte basit, göstermeye gerek yok, anladık falan tamam diye videoyu da kapatmış olanlar olabilir. Hemen modu indiren olabilir şu an. Heh. Şimdi şöyle boyuyoruz. Kılıcı böyle koyduk ya. Yanına pembeyi koyduk. Boyanabilir koy sadece bakın. Boyanabilir yani, buna dikkat edin lütfen. Zaten anlamışsınızdır artık. Ee, yanına pembeyi koyduk. Fakat e, bir bir renk kaldı yani. Modda çok güzel bir mantık var. Karışım da verebiliyorsunuz. Bakın şimdi yanına bir de turuncu koyuyorum. Evet şimdi rengi dönecek bunun. Gördünüz mü? Bakın yeşil koymaya başladım. Rengi bayağı bir artık sarıya doğru döndü şunların karışımından. Şöyle maviyi de ekleriz. Yok, mavi etki etmiyor. Ee, beyazı da koyayım mı? Bu şekilde bok rengine döndü yani. <laughs> Bu şekilde alınca da bakın dyed yazıyor artık. Boyanmış yazıyor. Ee, boyanmış kılıcı tekrar boyayabiliyor muyuz? Hemen bakalım. Ee, boyanmış kılıcı tekrar boyayabiliyorsunuz. Yeter ki dyeable özelliği üstünde dursun bunun. Bakın şu dyeable olsun. Yani normal bu haldekiler boyanamıyor. Hemen bir tane Diamond Sword alalım. Iron Sword alalım şuradan. Sadece swordlar değil tabi. Kartopunu da yapacağım. Kartopunu da yapayım, göstereyim size. Evet. Ee, kağıdım nerede? Tamam, kağıdım da elimde. Şöyle koyuyorum bakın. Kartopumu da böyle boyanabilir hale getirebiliyorum. Bu, bu şekilde dyeable yapabiliyorum. Iron Sword'umu da bu şekilde kağıtla böyle yapabiliyorum. Diamond Sword'umu da bu şekilde böyle kağıtla yapabiliyorum. Evet, şu sekme zaten bir sekme geliyor modla oyuna. Buradaki hepsini yapabiliyorum. Makası da boyayalım hatta. Dur, makası da boyanabilir hale. Ha, boyanabilir halinde zaten, bekle. Normal makasla göstereyim onu. Şunu alalım şöyle. Makasımızı da bu şekilde boyama şeyine getirelim. Boyanabilir hale. Yanına koyalım. Şöyle. Çok güzel ha, makas güzel oluyor ha boyayınca. Harbiden makas boyayınca şekil oldu ha. Ciddiyim bak, en güzel makasa yakıştı bence. Dur, Iron Sword güzel boyanır. Beyaz ya. Bak hemen pes pembe oldu, gördün mü? Çünkü beyaz, normali beyaz. Şöyle turuncuyla karıştırınca evet. Biraz da mavi katalım. Böyle soluk pembe oldu. Gül pembesi oldu. <laughs> Bakın. Ee, yani bu şekilde arkadaşlar kılıçlarımızı boyayabiliyoruz. Araç gereçlerimizi boyayabiliyoruz. Aha bu da geçen e, benim <laughs> yapmış olduğum modumdan kalma. Aynı map'te tanıtıyorum ya. Heh. Tamam, obsidianleri de kırdık. Ee, bu şekilde yani indirebilirsiniz, aşağıdan oynayabilirsiniz. Ee, basit ama çok eğlenceli, çok güzel, mantıklı bir moddu. Özellikle boyaların e, karışım halinde boyanması, yani boyaların birbirini desteklemesi beni benden aldı harbiden yani. Böyle bir şey beklemezdim. Tek renk boyayabileceğimizi düşünürdüm. Ama istediğimiz rengi de elde edebiliyoruz karışım yaparak. Bu da çok mantıklı olmuş, güzel olmuş. Yapanın eline sağlık, koluna sağlık. Evet arkadaşlar, görüşürüz, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.